Vatoz balıkları denizlerin gizemli ve büyüleyici canlılarıdır. Düz, yassı vücutları ve uzun kuyruklarıyla dikkat çekerler. Genellikle mercan resiflerinde yaşarlar ve avlarını yakalamak için zeminle etkileşimde bulunurlar. Vatozların bazı türleri elektrik üretebilir. Bu, onları hem avcı hem de savunma mekanizması olarak kullanmalarını sağlar. Ayrıca vatozların derisi oldukça pürüzsüzdür ve bazı türleri insanlara karşı son derece dostça davranır. Ancak dikkatli olmakta fayda var. Bazıları zehirli dikenlere sahip. Vatoz balıkları deniz ekosisteminin önemli bir parçasıdır ve onları korumak denizlerin sağlığı için kritik öneme sahiptir.